Bugün sizinle beraber Hero, Herobrine modları oynayacağız. Oynayacağız. Şansımıza bizim benim yani bildiğim bir şeye geldik. Bu bu yerde azıcık ileride bir köy var. Köy var. O köye yürüyerek gidebilirim. Şöyle Herobrine. Oo, Herobrine çağırma yumurtası ha. Ben Herobrine'i köye gelip çağıracağım. Herobrine modu bu bu arada. Yani öyle başka mod değil. Mod değil. Hop. Kapaktan kapaktan da gördüğünüz gibi Herobrine modu yapacağız bugün. Yani oynayacağız. Bu modları nasıl yüklediğimi çok soruyorsunuz. Çok sorduğunuz için de söyleyeceğim. Tamam, yapacağım. Bugün yapmak istedim ama yani yapmak istemiştim. Ama yapamadım. Yapamadım çünkü aklıma Herobrine fikri geldi. Yani trend olan şeyleri genelde yapmak istiyorum ben. O yüzden Herobrine'i yapıyorum. Yapıyorum. Köy hemen şuracıkta zaten. Gelmemiz bir, bir dakika falan sürdü. Şöyle gördüğünüz gibi köy. Hop. Hop. Yarım kalple sıyırdım. Çok iyi. Nasıl bir şansım var ya benim. Gerçekten mükemmel. Mükemmel bir şansımız var. Şöyle çıkıp. Evet, köydeyiz. Şimdi köy adı Herobrine'i. Durun, hemen spam noktası yapalım. Köylü abi, ben seni şöyle de. Ben senin evini alacağım, tamam mı? Senin evin artık benim evim. Bundan sonra senin evin benim evim. Şimdi köylü abi gidertelim, yoksa bize kızar falan. Heh. Artık onun evi bizim evimiz. Sen de aşağı düş. Hala ölmedi. Şöyle artık evimiz buraya. Yeniden doğma noktasını ayarladık. Hop hop hop. Hop. Haydi bakalım. Hop hop. Bunu da aşağı koyalım. Kitap buraya, kitap. Tamam, şu anda çok iyi. Açlık durumumuzda hemen gidelim. Herobrine geldi. Abi Herobrine. Aa!
Aa, Herobrine'ler. Havada uçuşuyorlar. Hemen üç Herobrine çağırıyorum. Sığınmamız lazım. Oo! Katman kayasıyla saldırıyor. Oh. Ne? Entity Boss Hammer name mi? O ne? Aa! Herobrine'lara bakın. Şu anda her bir can çok değerli bizim için. Aa! Hayır, git git git. İstemiyorum ben seni. Ne? Ne? Ne gördüm ben az önce? Tamam, hayatta kalmamız lazım. Hadi, hiçbir köy hayatta yok mu? Bir Herobrine daha çağırdım. Şurada Herobrine'lar köyümüzü istila etsin. Ev yatağım. Hayır, Herobrine kıyameti. Hayır, obsidyenleriyle bana saldırıyor de. Allah. Hayır, buraya da mı girebiliyor? Benim yatağımı patlattılar. Herobrine kıyameti. Canlıları, koyunları falan da ele geçiriyorlar. Yani öldürüyorlar, koyuncular. Giden koyunlar düşüyordu. Hayır, zombi falan çağırıyor kendi zombilerinden. Ne? Evet, kendimiz başlattık bu bu kıyameti. Hayır, Herobrine.
Kendimizin başlattığı ve devam ettirdiği bu kıyametten tam altmış dört Hero, Herobrine'lı Herobrine kıyamet. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü. Allah. Şöyle suyun altından gizlice kaçalım. Ay gördüler beni. Ben şimdi bittim. Koş koş koş. Çok korkunç. Ay Herobrine. Arkamdan biri vurdu. Kimdi acaba o? Veya neydi? Ay! Herobrine sok. Bunlar çok korkutucu yaratıklar. Oh, hayır hayır hayır. Obsidian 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 olmaz. Abi katman kayaları sana çarptığı veya birazcık da olsa oh! Yakınında patladığı anda sana etki ediyor. Aa, katman kayaları beni arıyor. Katman kayaları çok şey. Habire öldüğüm için aç acıkamıyorum. Habire öldüm, öldüm, öldüm. Oh! Koş. Bu arada en çok topladığım blok şöyle topraklardan oldu. Abo. Abi her yeni bir Herobrine koyduğum anda ben ölüyorum. Bak şimdi öleceğim. Yanlışlıkla yeni bir Herobrine koydum. Of of of. Mavi Herobrine falan geliyor. Oo. Abi siz neden benim dostum olamıyorsunuz? otuz bir Herobrine'ım kaldı koymak için. Oo, çok kötü. Şunlara baksanıza. Kıyamet resmen.
Suda çok yavaşlar. Ama suda ilerlemeyi bir, bir öğrendiler. Anne Herobrine'ler bitti. Şu anda altmış dört tane Herobrine benim peşimde. Neyse. Yüzmeyi bilmiyorlar ya, o benim için çok iyi bir avantaj. Karakterimi beğendiniz mi? Titan T V Man. <gasps> Oradalar, oradalar. Abi suya. Hayır, hayır. Ay, hem de obsidyenlerle, obsidyenlerle falansa. Hayır zombi. Hain. Hain zombiyi öldürdük. Şu odaya kadar gelene, gelene kadar çok zaman geçer. Çok heyecanlı. Allah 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 Allah. Ah. Kule yapalım bir bakalım. Bayağı bu toprak bloğu, bloğu falan da aldım. Oh. Şimdi gidiyoruz. Tekrar. Ama burayı kaybetmememiz lazım. Burası bizim şeyimiz. Anne Herobrine'lar donanmaya devam ediyor. Denizin altı onların en zayıf noktalarından biri bir kere. Hop. Ordularıyla bize do- bana doğru geliyor, geliyorlar. Allah. Oo, suyun altından falan saldırı yapıyorlar.
Vay hainler. Suyun altına falan katman kayaları yolladılar. Mavi Herobrine'ler yolladılar. Zombiler yolladılar. En iyisi ben karga, kargaşadan uzak. Anda şurada bir köy var. Orayı yeniden doğma noktası ayarlayayım kendime. En mantıklısı o çünkü. Hadi bismillah, buradan da bir yüzüşümüz var. Şöyle ben ses kısalım. Hadi bakalım, yürüyüşümüz var. Buradan yüzüşten sonra zaten ölsek de hiçbir şey olmaz. Evet, Herobrine'ler buraya baya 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 aşırı zor gelir. Gelene kadar da burada konaklarız. Bir köylünün evinde. Şöyle hemen girelim. Ben bu evi seçiyorum. Oo, burada da bayağı yemek var. Hemen yemekleri de toplayalım. Şöyle gereksiz eşyaları atalım. Of. Elma kıtlığı çekiyorduk, iyi oldu. Şöyle bitmeden yeni ekmekler aldık. Bu fidanlı şeyleri de buraya atalım. Zaten burası bizim evimiz artık. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Allah. Şimdi ölsek de hiçbir şey olmaz. O yüzden savaşa doğru gidiyoruz. Savaşa doğru giden yoldayız şu anda, savaşa doğru gidiyoruz. Ben hiç karaya çıkmayıp yavaş, çıkıp yavaşlamayacağım. Direkt buradan gideceğim ben. Aldığım topraklarla da buraları kapatırım. Şöyle kendi yerimizi yapacağız burayı. Tamam. <gasps> Havada görüyor musunuz? Herobrine'lar falan, Blue Brine'lar diyeceğim ben. Gözüm ağrıyanları Blue Brine'lar uçuyor. Asıl donanmalar bunlar. Şimdi ben bir Blue Brine, Herobrine'ı saldıracağım. Allah Allah. Aa. Şimdi intikam vakti. Evet arkadaşlar, ben video harici çok kasıldım. Ne, bir neden canlarım gözükmüyor? Durun, bir bozukluk oldu. Tamam, bozukluğu düzelttim. Aa, ne oluyor?
Demir golem tarafından mı? Evet arkadaşlar, ben bayağı bozukluk vardı. Şimdi onları düzelttim. Ama Herobrine'ler bizim köyümüze doğru geldi. Ve şimdi ben bayağı kasıldım. Aşırı kasıldım. Nether'a gittim, bir şey yaptım. Kendimize Nether'a zırh bile yaptım. Şu rüzgar saldırıları sat aldım bile. Satın aldım diyorum. Kazandım bir de. Trial Chamber'lara falan giderek. Şöyle altmış dört, altmış dört stack şeyler aldım. İki büyük Nether portalı kurdum. Artık hazırım. Savaşa gidiyoruz. Bu arada bu rüzgar topları ne işe yarıyor diyorsanız, böyle böyle saldırıya işe yarıyor. Mesela burada bir köylü var ya, ona böyle vurup saldırabiliyorsunuz. Yani çok bir işe yarayacağını yarayacağını düşünmesem de aldık. Şimdi hadi bakalım başlayalım diyorum. Bu Herobrine'lara da saldıralım diyorum. Bayağı bir kasıldım ben. Çekil, çekilin. Bu arada evet, stekler dolusu zayıflık yayı aldım. Hop Herobrine, Herobrine. Işınlanmalar Herobrine'ın buralarda bir yerde olabileceğini gösteriyor. Ben kaz- kasılırken de hop bir kere bir Herobrine gördüm. Görmedim dersem yalan olur. O Herobrine muhtemelen görünmez oldu ve buralarda şu an. O yüzden böyle böyle saldırmam lazım her yere. Görünmez oldu bir de. Bir de hiçbir şey yetmiyormuş gibi. Herobrine arıyoruz. Bayağı kasıldım ama böyle iki üç saat. iki üç saat ne? Şu anda birkaç gün sonra. Muhtemelen bu video cumartesi yayınlanacak. Yayınlanacak ama ben bayağıdır kasılıyorum. Böyle birkaç saattir. Cumartesi günü yayınlarım ben bu videoyu. Aa bakın. Rüzgar saldırılarını da ben bunun için topladım. Böyle böyle düşmana uzaktan da olsa saldırılar yapmak için. İki stack var. İki stack aldım. Şöyle taramalı tüfek gibi saldıralım o zaman Herobrine'lara. Şöyle en öndekini de arkaya atalım. Allah.
Oo, çok fazla varmış. Üç uçlu mızrak, gürz. Aklınıza gelebilecek ne varsa satın. Satın aldım diyorum. Her yerden topladım. Toplayabileceğim en güzel şeyleri. Ya en hariç tüm boyutlara gittim. Yani. Bir de benim halimi siz düşünün. Nether'a gittim. Overworld'a gittim. Overworld zaten normal dünya demek. Şimdi korkusuzca saldırıyorum mesela. Öldüm mü hiç sorun değil. Şimdi Nether'a gideceğim. Kurtulacağım mesela. Hop. Hayır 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 hayır. Ay! Hain şey portalımı patlattı. Ben o, o portal için kaç saat uğraştım. Senin haberin var mı? Aha da tekrar olmuş portalım muhtemelen alevlerden. Hayır, gitmemi istemiyor. Herobrine, ben seni dinlemeyeceğim. Bir tek blok eksikliğim var. Hop. Hayır hayır, geber geber sen öl öl. Sen de öl. Hmm. Aa. Sen de öl aga. Öl. Öl. Korkmuyorum senden. Allah. Nether'a gitmemi neden istemiyorsun? Hayır ya, yine portalım yaktı. Öbür portala geçeceğim ben de. Hop, fake attım. Hayır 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 hayır. Evet. Çok iyi bir savaş dönüyor şu anda. Hadi bakalım. Hiç de iyi bir savaş değilmiş. Şu anda Nether'a gitme hayallerim yerle bir olmuş durumda. Ah! Oha Herobrine. Şimdi sen gittin oğlum. Evet arkadaşlar, video çok uzun oldu. Bunun part ikisi beğenirseniz eğer videoyu gelecek. Hepinize görüşmek üzere.